Arkadaşlar hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Nereden katılıyorsunuz? Nereden katılıyorsunuz arkadaşlar? Memleketler neresi? Kanalımızı beğenip abone olalım arkadaşlar. Ödüllü kelime yarışması bayanlar erkeklere karşı olacak. Kanalımızı beğenip abone olabiliriz canlarım benim. Moldova'dan selamlar. Kurban bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz. Kurban bayramınız mübarek olsun. Moldova'dan selamun aleyküm. Hayırlı bayramlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz arkadaşlar. Moldova'dan selamlar, saygılar. Herkesin <clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Moldova'dan selamlar. Kanalımızı beğenip abone olabiliriz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nereden katılıyorsunuz? Kurban Bayramınız mübarek olsun. Buna bir şey olursa var ya, cayır cayır yanarız güneşte.
Öte yanına gideriz. Az da orada çalışırız. Yok hocam, olmaz emre. O şekilde olmaz yani.
Çekmem ya. Öyle bir gösterdim. Bir yakışıklı görsünler diye.
Canlı yayın ha. Aboneyi bayağı çoğalttın mı ya?
Çoğalttı. Bayağı. Kim?
İyi, güzel şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olabiliriz. Canlarım benim, ciğerlerim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İyi havalandı bu tekrar. Merhaba arkadaşlar. Moldova'dan selamlar, saygılar.
Önce beni çekme ha.
Yok, seni göstermiyorum ya. Seni görmezler. Ben kendimi gösteriyorum sadece. Ben de tam Tarık Akan şey gibi bakıyorum. Edison gibi bakıyorum öyle ya. Değil mi? Şöyle.
Enes, senin kablo nerede büyük la?
Kablo mu?
Evet.
Kablo yok ya bunda.
Yok mu kablo?
Kendisine bağlı ya.
Hayır, kablo var gibi ya.
Fatih'in kablosu var ama olursa onu al.
Kaç metre orada? Abi o şey.
Type-C herhalde. Ha, normal iPhone kablosu arıyorsun sen.
Evet.
Al benim kabloyu. Zaten power da var burada, iş var.
Reklam mı oğlum? Allah bir şey oynamak telefonu.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.